Sırf hastalık yayılmasın.
Nerede kumanyalar?
Bana diyor ki var yenmez diyor.
Herhangi birisini seçmeyin.
Var. İçinde et, tavuk olan sandviçimiz var. İşte nedir bu? Tatlımız var, meyvemiz var, sıcak çorbamız var, yoğurt var, içecek var, ayran.
Meyve var.
İçini de açar mısın? Evet.
Şimdi ne yapılıyor? Ne yapılıyor? İçindeki şeyler çıkartılıyor, bize kuru ekmek verin.
Şu an çıkartılıyor.
Buyurun, yani istediğiniz 10 tane çıkar, hepsine bakalım.
Hülya Hanım, iki sandal alalım şuna. İki sandal.
Yok bu değil mesela ekmeğin arası bir açsana zahmet.
Bir açın, özellikle görünmesini istiyorum.
Bak abi, bunlar çıkartılıyor, bize bu veriliyor ya. Allah'tan kork ya.
Sıcak yemek. Çorba da sıcak, yemek de sıcak.
Sosyal mesafeye de dikkat edelim arkadaşlar. Hani böyle biraz da arayı da açalım.
Harika.
Bu yemeğin verilmesinin tek sebebi var. Hekimlerimiz bunu hastalığın yayılmaması için bunu önerdiler bize. Normal tabldot yemeği her an verebiliriz. Ama hekimlerimiz bu işin doğru olduğunu söylediği için biz bu yemeği veriyoruz.
Bunlar ekstra sandviç arkadaşlar.
%80 daha fazla ücret ödüyoruz.
Bu yemeğin bakın
Özellikle
Normal yemekle ben doymadım diyen olursa limitsiz olarak ekstra sandviç alıp yiyebiliyorlar.
tabii yani bunu söylenmez, ayıp bir şey ama bu yemeğin maliyeti de normal yemekten daha fazla. %80 daha fazla. Hani bunu neden söyleme gereği duyuyorum? Çok hani bunu söylemekten de zor duyuyorum. Bu yemeği biz kendi içimizde, bizlerin içinde hastalık yayılmasın diye yapıyoruz. Ve bunu da Vestel yemek vermiyor, Vestel ucuz yemek veriyor diyenler için söylemek zorundayım. Bu yemeğin maliyeti normal yemekten %80 daha fazla. Buna rağmen veriyoruz.
kahvaltı da öyle.
Doktorlar derse ki bize normal tablet yemeğe hemen geçebilirsiniz, hemen geçeriz. Ama biz her işi uzmanla, doktor ne derse biz onu yapıyoruz. Doktorlar diyor ki bu şekilde kumanya yemek vermeye devam edeceğiz diyor. Tamam, biz öyle diyoruz.